Elif. Elif anneciğim. Elif neredesin? Elif, Elif. Çok önemli bir şey söyleyeceğim sana Elif. Baban aşağıda ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Markete gitti Elif az önce. Gizli bir poşet vardı elinde.
Evet.
Bana göstermeden siz de görmeyin diye poşeti aldı ve alt kata kaçtı.
Ne?
Ya içinde ne vardı bilmiyorum Elif.
Anne. Anne onun içinde kesinlikle abur cubur vardır.
Elif kendine özel özel şeyler almış biliyor musun? Bir dakika dur, dur acele etme, dur bir planım var, gel buraya. Bir dakika, babanın ne sakladığını bulup elinden almamız gerekiyor, tamam mı? Onun aldıklarını bunun içinde aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi seni vampire dönüştüreceğim.
Anne biliyorum biliyorum, dur, dur anne beni vampire dönüştüreceksin.
Evet, seni şimdi vampire dönüştüreceğim ve babanı korkutacağız, tamam mı?
Sonra korkutacağız, evet onu diyecektim ben.
Hadi bakalım gel buraya şimdi, otur çabuk. Poyraz'ı da vampire dönüştürelim mi?
Evet.
Poyraz da bizim işbirlikçimiz olsun değil mi? Poyraz Ali buraya gel. Poyraz. Poyraz gel buraya Poyraz. Poyraz. Koş. Poyraz gel buraya.
Hadi gel.
Eyvah Elif gelmiyor. Neyse gel gel biz başlayalım. Yat şuraya çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hemen bu planı devreye sokmamız gerekiyor.
Anne ama bir şey diyeceğim.
Poşet saklıyor diyorum aşağıda ya.
Anne bir şey diyeceğim ama benim saçımdan hemen anlayacak zaten.
Söyle çabuk çabuk. Sana çok güzel bir peruk takacağım. Cadının peruğunu ve pelerini takacağım sana.
Oo.
Yat bakalım şuraya şimdi. Haydi bakalım seni şimdi bir vampire dönüştürelim önce. Acaba hangi renkten başlasak? Tabii ki de en korkunç olandan. Şimdi de siyahtan bir başlayalım bakalım. Elif'in yüzünü boyamaya. Elif senin yüzünü çok güzel bir vampire çevireceğim.
Hadi bismillah.
Hazır mısın Elif?
Aha.
Sihirli bir dokunuş yapayım mı yüzüne?
Hayır, hayır.
Sihirli bir dokunuş yapalım.
Sen ya.
Hadi bakalım.
Evet.
Hazır mısın? Bir, iki. Elif çok kötü bir vampire dönüştün anneciğim. Çok korkunç görünüyorsun.
Şu an aynadan bakmak istiyorum.
Ama tabii ki de bitmedi daha. Şimdi kalk bakalım ayağa, kalk kalk kalk. Çabuk bakalım anneciğim şimdi. Şunu kafana takalım ve ya da siyah mı takalım sana, onu Poyraz'a mı takalım? Poyraz! <gasps> Elif nasıl olur?
Anne bana yaptın Poyraz'a.
Poyraz'a da bulaştı, inanmıyorum, bu nasıl olur?
<laughs>
Ben Elif'e yapmıştım sadece, Poyraz sana ne oldu? Poyraz da vampire dönüştü. O da bizim işbirlikçimiz artık.
Anne bak şimdi 1, 2, 3.
Elif!
Anne.
Elif sana ne oldu böyle, inanmıyorum. Çok korkunç bir vampire dönüştün. Elif. Babanı korkutma ya.
Evet.
Hadi Elif gidelim şimdi. Poyraz nerede? Poyraz kalk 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 gidiyoruz. Hadi gel sana da verelim o zaman. Ay neden ağlıyor ki Elif ya? O da senin gibi kostüm istiyor galiba. O zaman Poyraz'a da kostüm gelsin.
Anne Poyraz'a da bundan tak.
Hadi ondan takalım şimdi. Gel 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 gel. Koş anneciğim hadi bakalım, babanı şimdi korkutmaya gidiyoruz.
Dur şuramı kapatayım mı?
Kapat önünü bakalım, çok korkunç görünüyorsun Elif. Poyraz takmadı ya kostümü. Baksana Elif, Poyraz'ın peruğu da benim elimde. Hadi bakalım şimdi sessizce gidelim bakalım. Baban aşağıda neler karıştırıyormuş öğrenelim Elif, tamam mı? Yavaş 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 bir dakika. Dur bakalım acaba aşağıda ne yapıyor Elif? Dur sesleri geliyor, ben gizlice bakacağım, bekle. Bakalım neler saklıyormuş, siz gelmeyin tamam mı? Sen burada dur bakalım. Sen şimdi onu çok kötü bir şekilde korkutacaksın. Zaten şu an çok korkunç duruyorsun. Bir dakika. Ne yapıyor orada bakalım önce bir.
Elinde bir şeyler var galiba. Hii, bir şeyler açıyor. Gördün mü? Elinde bir tane kutu var. İçinde de bir şeyler var Elif, görüyor musun anneciğim? Şimdi ses yapalım da buraya gelsin, tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi bağıracaksın. Diye saklanacaksın. Hazır mısın şimdi? Şimdi 1, 2, 3. Şimdi. Sakla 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 sakla.
Poyraz o neydi la?
Ya.
Aman lazım. O kimdi ya? Şuraya. Poyraz dedi o kim?
Şş, geliyor geliyor, buraya geliyor Elif. Hamama saklanıyoruz, koş. Koş koş koş, hamama saklanıyoruz. Gel gel gel. Geç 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 geç. Geç. Geç anneciğim, geç geç geç, buraya saklanıyoruz. Saklan saklan saklan. Elif toparlan. Sesini çıkarma. Sesini çıkarma, buraya geliyor. Geliyor geliyor. Taktım taktım, buraya doğru geliyor. Sakın sesini çıkarma. Bir bakayım şimdi ne yapıyor. Üst kata gittiği zaman, tamam mı? Abur cuburları arayıp bulacağız. Bekle. Yapma, hayır. Duydu, ne yaptın Elif, ne yaptın? Neden ses çıkardın? Yapma yapma, bir dakika. O üst kata çıkacak şimdi, dur.
Gel.
Hala odada Elif, hala orada Elif. Arıyor galiba. Bizi arıyor anneciğim. Sesi geliyor galiba. Bir dakika. Bir dakika. Şşş.
Var mı orada? Elif.
Gel. Gel gel gel.
Elif.
Koş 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 koş.
Tövbe estağfurullah.
Gel gel gel.
Elif.
Elif koş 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 koş.
Poyraz
Burada bir yere sakladı, gördüm. Burada bir yere sakladı. Ara. Ara çabuk. Burada bir yere sakladı. Nerede acaba? Nereye sakladı bu? Yok, burada da değil. Buraya bir yere mi koydu acaba? Yok, burada da değil. Perdelerin altına bak. Her yere bak. Şuraya bakmadım. Burada mı acaba? Hii, gel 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 Elif, gel buraya Elif, gel buraya. Elif buldum buldum buldum. Hazineyi buldum, koş. Hamama geri dönüyoruz, koş. Tut bunu, tut bunu. Koş. Yürü yürü yürü, hamama gidiyoruz. Koş koş koş. Çabuk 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 çabuk. Geliyor galiba Elif, Elif iniyor aşağıya. Koş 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 koş. Saklan saklan saklan. Saklan anneciğim, saklan, geliyor. Kapıyı da kilitledin Elif. Bak bağırıyor Elif, bağırıyor. Elif neler almış görüyor musun Elif? Görüyor musun aldıklarını? Elif en güzel şekerleri almış. Anneciğim baksana şu kutudaki ne? Bunu sakın açma. Bunu sakla, tamam mı? Sesleri buradan geliyor, eyvah. Elif aldıkları abur cubura bak Elif.
Azıcık kısık anne, azıcık kısık.
Görüyor musun Elif neler? Ses çıkarma. Bir dakika dur.
Elif.
Eyvah, Elif buraya geliyor, Elif buraya geliyor.
Anne gözüm çıktı.
Elif.
Buraya geliyor. Eyvah, buraya geliyor.
Elif.
Elif saklan, sen saklan. Sen saklan, sen saklan. Ben buradayım ya, ne oldu?
O ses ne tak tuktu bir ses?
Ne sesi ya? Ses falan yok.
Ne bileyim garip garip sesler geliyor.
Hayır hayır, kimse yok.
Siz yukarı, sen ne işin var burada?
Ben de buraya indim ya, ne oluyor diye. Senin sesine geldim.
Takip ediyor ama bilmiyorum, dur bakalım.
Kim seni takip edecek ya, saçmalama, hadi gel gel.
Bilmiyorum.
Sen ne yapıyordun burada?
Oturuyordum, ne yapacağım ben?
Oturuyordun, Allah Allah, bir şey mi saklıyordun sen?
Ne saklayacağım senden?
He.
Allah Allah.
Tamam, ben gideceğim şimdi. Hadi gel beraber gidelim o zaman. Ne arıyorsun? Bir şey mi arıyorsun? Ne oldu?
Sen kim benim sepetimi aldı?
Ne sepeti ya, ben bir şey almadım.
Bak burada benim abur cuburum ne kim aldı?
Hayır ben almadım, gerçekten ben almadım.
Ne yapıyorsun?
Ben hamamda ne saklayacağım?
Sen ya çek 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 çek. Sen hamamda ne saklıyorsun?
Aa, ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Orada bir şey saklamıyorum gerçekten.
Hop! Sen Elif senin.
Ya. <laughs> Elif, Elif, Elif.
Ya yapacağın işe tükürürüm ha.
Anneciğim ya.
Sen neler saklamışsın neler? Neden bize vermedin?
Sana mı soracağım ya?
Baksana bir de sana mı soracağım diyor.
Sana mı soracağım?
Poyraz senin mini şeylerini suyun içine sokmuş şu an.
Ne?
Poyraz koysun. Sen niye benim malzememi alıyorsun?
Koş koş koş, havuzu hamamı mahvetmiş.
Ya bir git ya, ödüm koptu ya. Bir git ya.
Elif sen ne diyorsun?
Ya bu ne?
Ne yapmış? Buraya berbat etmiş.
Ya.
Sen ne yaptın? Ay inanmıyorum.
Ya.
Bu ne Poyraz? Bütün şekerleri atmış oraya.
Ya.
İnanmıyorum. Mahvetmiş. Onları nereye götürüyorsun?
Çek ya çek çek.
Onları nereye götürüyor? Elif götürüyor.
Ya bir gidin ya.
Götürüyor Elif, şekerleri götürdü.
Ya bir gidin ya. Beni rahat bırakın ya.
Götürüyor baksana Elif. Elif vampir oldu, korkut onu hadi.
Elif bak bunu unutma.
Hadi anneciğim vampir oldu, korkut babanı.
Vallahi. Ya kızım git Allah aşkına git ya.
Elif.
Git vallahi git.
<laughs> Elif.
Ya al al istemem al. Tipe bak ya.
Ver ya şunları ver. Neler almışsın böyle ya gizli gizli.
Tövbe estağfurullah ya.
Elif baksana hele şuna bayıldım Elif.
Gel bak ya gelmeyin yanıma ya.
Şu benim oldu Elif. Bir şey daha saklıyor bence bu.
Ya ne saklayacağım?
Bir şey daha saklıyor bence Elif, görüyor musun anneciğim? Aldığı şekerleri niye yere attın? Elif de her şeyi yere attı ya. Rengarenk şekerler var bunun içerisinde. Hepsi de çok güzel. Neyse bunlar benim olsun bari. Ben toplayayım şunları da üst kata doğru götüreyim bakalım ya. Ay vampir yine geldi. Elif bir şey diyeceğim. Babam bir hazine daha saklıyor Elif, eminim.
Yok ben baktım yok.
Yok mu gerçekten de, emin misin Elif?
Ben şimdi eski halime geri dönmek istiyorum.
Neyse ya o zaman. Hayır ya dönmeyeceksin. Sen artık vampirsin Elif, tamam mı? Poyraz gördün mü hamamı ne hale getirdi Elif, ne oluyor? Elif çok korkunç görünüyorsun bu şekilde. Elif. Ben gerçekten kaçıyorum üst kata ya Elif, bu ne ya? Çok korkunç oldun. Ya git yanımdan ya. Ben çıkıyorum üst kata ya. Bu kız iyice korkunç olmaya başladı.